Evet, bugün Yenicehisar Köyü'nde Aydın Petekçi abimizin cenazesinde bulunuyoruz. Kendisi gerçekten çok kibar, çok beyefendi kişiliğiyle tanınan bir kimseydi. Almanya'da iş adamı yapıyordu. Maalesef bir inanılmaz bir hastalık sonucu tedavi edilemedi. Tedavisi sürerken rahmetli oldu. Çok kıymetli bir insandı. Giresun içinde çok önemli bir değerdi. Kendisini kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Allah rahmet etsin. Gerçekten yakınlarına da sabırlar diliyorum. Bugün burada görüyorsunuz.
Kıymetli dostlar, şu anda Almanya'dan Aydın Petekçi abimizin cenaze törenindeyiz.
Onunla bir daha karşılaşmayacağını, sanki hayrın hasenatın yazılmadığını, yarın öbür gün ona mükafat olarak döneceğini düşünmemesi mümkün mü?
Yanımızda İstanbul Milletvekilimiz Sayın Hasan Turan var.
Düşünmemeli, düşünemez.
Bizim için zor bir görev.
Ya da yaptığı kötülük asla karşısına çıkmayacak denebilir mi?
Biz uzun yıllardır kendisini tanırız. Sayın Vekilim, Aydın Petekçi.
Kul, Müslüman, inanan kimse böyle bir şey düşündüğünde o zaman onun gafleti ortaya çıkar.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Tabii üzüntülüyüz. Aydın abi sevdiğimiz bir abimizdi.
Her anlamda olumlu, olumsuz anlamda her yaptığımız kayıt altındadır.
Gurbetçi Giresunlar için önemli bir isimdi.
Hepsi yarın bizi karşılayacak.
Tabii uzun yıllardır Almanya'daydı.
İnşallah hayrı hasenatı daha fazla olup da Allah'ın mükafatlarına, müjdelerine nail olanlardan olmayı Mevlam bizlere nasip eylesin.
Orada <clears throat> kültürümüzü, geleneğimizi, örfümüzü, adetimizi yaşatmak için, hemşerilerimizi bir arada tutmak için,
Bu zaman dilimlerini böyle görür, böyle anlar, böyle davranırsak daha kıymetli hale gelir.
dayanışma ve yardımlaşmalarına katkı sunmak için, gurbette yalnız olmadıkları hissini onlara yaşatmamak için uzun yıllar cemiyet hayatında bulundu, faaliyet gösterdi, birbirinden güzel hizmetlere vesile oldu arkadaşlarıyla, dostlarıyla, hemşerilerimizle beraber.
Yoksa bu zaman güneşin doğuşu değişmiyor. Güneşin batışı değişmiyor. Günler uzanıp kısalmıyor. Bu zamanı, bu ayları mübarek kılan ondaki bu maddi, fiziki değişiklikler değil, bizim onlara verdiğimiz değer manasında, karşılığında yapıp ettiklerimizdir. Allah'ın bizi bağışlamak için bize sunmuş olduğu bunlar birer adeta kıymetli zaman dilimi, bonuslardır, kredilerdir.
Biz buna şahitiz. Adamlığına ve cemiyet adamlığına şahitiz. İyi bir insandı.
Normalinden daha fazla karşılık bular.
Yani biraz sonra İmam Efendi tezkiye yaparken soracak nasıl bilirdiniz diye.
Yoksa eğer bunları ıskalarsak, farkında olmazsak, ne olup bittiğini kültürümüzde, örfümüzde eskiden beri gelen bunların bir kısmı örfidir, kültüreldir.
Biz de peşinen söylüyoruz, iyi bilirdik. Onun için Allah'tan rahmet diliyoruz, mağfiret diliyoruz. Rabbim mekanını cennet eylesin. Şu mübarek günler hürmetine 3 ayların başlangıcındayız.
Bir kısmı dinidir. Eğer biz bunların hiç farkında olmaz, bu dünyanın akışı bizim için hiçbir değişikliğe uğramazsa, bu günler, bu aylar dolayısıyla, yaklaşan mübarek Ramazan ayı dolayısıyla, o zaman Rabbim muhafaza buyursun.
Dün gece Regaib Kandili'ni yaşadık, ihya ettik. Bugün Cuma günü. Rabbim affeylesin taksiratlarını, hasenata tebdil eylesin.
Şu ayet de sanki onu açıklar.
Acılı ailesine, çocuklarına, kardeşlerine, annesine, babasına, hanımına, bütün akrabayı talikatına ve sevenlerine sabrı cemil ihsan eylesin.
وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ. Hani dedi ya Rabbimiz, Allah'tan sakının, herkes önden ne gönderdiğine bir baksın.
Biz Almanya'ya her gittiğimizde Mülheim'deki derneğimizi kendi evimiz gibi bilirdik.
Allah yaptıklarınızdan hepsinden haberdardır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ, şu kimseler gibi sakın olmayın.
O da bizi geldiğimizi duyduğunda hemen
نَسُ اللّٰهَ, Allah'ı unutmuşlar.
arar, ağırlar,
Allah'ı unutanlar gibi olmayın Rabbimiz buyuruyor.
hoş sohbetle karşılar, güler yüzle ve hasretle, özlemle uğurlardı.
Allah'ı unutanlar ne yaparlar? Onlar iman etmezler.
Memlekete geldiğinde de mutlaka arar.
Rab olarak Allah'ı kabul etmezler.
Burada da buluşmaya çalışırdık.
İnansalar bile şirk koşarlar, aracı ararlar, putperestlikle Allah'a yaklaşım gösterirler.
Hem federasyon başkanlığımız, cemiyetçilik dernek başkanlığı yaptığım dönemlerde hem de milletvekilliği yaptığım dönemlerde hiçbir zaman irtibatımız kesilmedi.
Bir şekliyle uzatmayalım. Allah'ı unutmanın birçok yolu, yönü var. Hepsine şahit oluyoruz.
Hep irtibat içerisinde olduk.
Bugünümüzde de geçmişte de olanları okuyoruz tarih sahnesinde.
Birbirimizi seviyorduk tabii Allah için.
Onlar gibi olmayın.
Ve
فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ.
kısa bir, yani bir hastalık içerisinde boğuşuyordu.
Bir de bu tarafı var.
Zaman zaman dertleşiyorduk.
Allah'ı unutanları
En son da Türkiye'ye getirelim, tedavisi burada bitsin diye düşünüyorduk.
Allah şöyle değerlendiriyor. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah da onlara kendilerini unutturur.
Tam girişimde bulunuyorduk ki akşamında
Acı haberi aldım.
Allah'ı unutmak ve insanın kendisini dahi unuttuğu bir yapı ya da Allah'ın yine kendisini o kullarına unutturduğu bir sistem hiçbir inananın isteyeceği bir şey değildir.
acı haberi aldık. Ömrü bu kadarmış. Takdir ilahi buymuş. Allahu Teala bir insan için tayin ettiği, belirlediği nefes sayısı neyse onu yaşıyor. Onun ötesi yok.
Biz Allah'ı unutmak için Allah'a iman etmiyoruz.
Rabbim hepimizin hakkında da hayırlı eylesin.
Amin.
İman ediyoruz. Her daim Rabbimiz hatırımızda, anımızda, her bir işimizde, halimizde, kalimizde, sözümüzde, fiilimizde var olsun diye iman ediyoruz.
Bugüne kadar yaptığı bütün faaliyetlerde yanında olmaya, o da bizim faaliyetlerimizde bizim yanımızda olmaya çalıştı. Almanya'da birçok organizasyon yaptığında bizi davet ederdi. Biz de hem sivil toplum faaliyetlerinde çalışmalarımızda yanına gider, mutlaka katılır, destek vermeye, yanında olmaya çalışırdık.
İmanın gereği budur. Yoksa bir kısmına inan, bir kısmını yap, işine geleni tut al, işine gelmeyeni terk et, at değil.
Birlikte birçok şey yapardık.
Mümin inanırken topyekün iman eder, ayrıca tafsili olarak da ayrıntısına vakıf olarak da hareket eder.
Allah rahmet etsin. Üzüntülüyüm. İşte duyar duymaz Ankara'dan da ben de buraya geldim. Cenazesine katılmak istedim. Rabbim geride kalanlara sağlık, sıhhat versin.
Öyle ya, biz Rabbimizi nasıl unutabiliriz?
Allah sizden razı olsun Sayın Vekilim. Tabii siz bütün Giresun camiasının sevdiği birisisiniz.
Yediğimiz her bir lokmada, içtiğimiz her bir yudum suda, aldığımız her bir nefeste, başımızı kaldırıp baktığımızda güneşe, bulutlara, yağmura, toprağa, tabiata, her bir şeye baktığımızda Rabbimizi gördüğümüz her bir yerde bu kadar içimizde olduğu halde Rabbimizin emareleri, işaretleri, yarattıkları dolayısıyla nasıl Rabbimizi
Ama Aydın abi de tabii gerek Türk milliyetçilerinin gerek Türkiye'de Almanya'ya giden bütün hemşerilerimizin uğrak yeriydi. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim taksiratını affetsin. Allah sizin de hayrınızı kabul etsin. Buraya kadar geldiniz Ankara'dan. Başarılar diliyoruz size.
Estağfurullah.
unutabiliriz?
Ben teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi Almanya'da bizim bir karargahımız gibiydi.
Unutulabilir mi? Ama işte unutanlar gibi olmayın uyarısı geldiğine göre unutanlar var.
Orada hemşerilerimizi toplarlardı. Güzel insanlar var orada da, Allah razı olsun hepsinden.
Hele iman ettiği halde unutanlar cümlesine dahil olmak, o hepten biz Müslümanlar için büyük bir iflahtır.
Birbirlerine sahip çıkıyorlar. Memleketimize sahip çıkıyorlar. Milletimize sahip çıkıyorlar. Oradan ülkemize sahip çıkıyorlar. Almanya'da duruyorlar, yaşıyorlar.
Bismillah.
Orada geçiniyorlar.
İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyl vel nehâr vel fulkil lezî tecrî fil bahr bimâ yenfa'un nâs ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin.
Orada hayatlarını idame ediyorlar ama asla Türkiye'yi gönüllerinden çıkarmıyorlar. Milletimizi yanında olmaktan asla vazgeçmiyorlar. Milletimizi ve ülkemizi ve Türkiye'yi canları pahasına koruyorlar.
Ayet-i kerime uzun devam ediyor.
Kültürümüzle, değerlerimizle, her şeyimizle birlikte.
Rabbimizin yaratmasının her birinde onun varlığının, onun yaratıcılığının delili vardır.
Allah onlardan razı olsun. Eksikliğini göstermesin. Yani vefatında bir şey paylaşmıştım.
Yerleri ve gökleri yaratmasında,
Ölüm acıdır. Gurbette biraz daha acıdır.
günlerin ve gecelerin değişmesinde,
Allah razı olsun. Duroğlu Belediye Başkanımız yanımızda Sayın Halit Çetin.
denizde gemileri yürütmesinde, yağmuru yağdırmasında, her bir şeyde, esen rüzgarda Rabbimiz vardır.
Efendim başınız sağ olsun. Sizin de bir hemşerinizi, bir köylünüzü, bir yakınınızı kaybettiniz.
Buna rağmen bir mümin, bir kul Rabbini unutamaz, unutanlardan olamaz.
Aydın abiyle ilgili var mı söyleyebileceğiniz birkaç kelime bize?
Aydın abiyle ilgili sizin de gördüğünüz gibi sözün bittiği yer denilen olsa gerek ki Aydın abiye öncelikle Allah rahmet eylesin, mekanını cennet etsin.
وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah'ı unutan, Allah'ın da kendilerine yine kendilerini unuttuğu kimseler gibi o kimselerden olmayın.
Geride bırakmış olduğu ailesine, sevenlerine, yakınlarına sabırlıklar diliyorum.
اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Rabbim muhafaza buyursun. İşte o kimseler fasıkların ta kendileridirler.
Aydın abi bölgemizin yetiştirmiş olduğu hem kişilik sahibi hem yardımsever, herkesle iyi geçinen, elinden geleni hiç kimseden esirgemeyen bir abimizdi.
Fasık, facir, münafık, Rabbim muhafaza buyursun. Bütün bu vasıflardan, sıfatlardan beri bir şekilde kamil mümin, olgun mümin, şuurlu mümin, yaptığı her işte Rabbinin rızasını gözeten mümin, Müslüman olabilmeyi her birimize nasip ve müyesser eylesin.
Yurt dışında olsun, burada olsun, kendi çevresinde olsun. Tabii ki bunu kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Ancak canlı tabii ki hepimizin de ne zaman bizim ne olacağımız belli değil.
Eğer hedef noktası bu olursa, rıza lillah diyerek, rızayı bari diyerek hareket edersek,
Allah'tan yakınlarına sabırlıklar diliyorum. Şu anda konuşacak çok
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederiz başkanım.
enaniyet devre dışı kalırsa, o zaman olgunlaşır.
Hemen Gökhan oğlu yanımızda.
O zaman kamil müminin özelliklerinin anlatıldığı Mü'minun suresindeki özellikler bizim için geçerli olur.
İsterse bir Şahin abi sen de alalım. Değerli takipçilerimiz, oğlu Gökhan Petekçi yanımızda.
Bismillah, kad eflehal mu'minun.
Hemen kardeşi Şahin Petekçi de var.
O müminler kesinlikle felaha erişmişler, kurtuluşa erişmişler.
O da tabii birkaç kelime etmek ister misiniz?
اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
Giresunlara bence kardeşi olarak, oğlu olarak, evladı olarak teşekkür edelim tabii.
Namazında huşu içindedir onlar. Namazında huşu içinde olanlar demek ki hakiki kurtuluşa erenler.
Bakın buradan uzaktan, yakından, Ankara'dan, İstanbul'dan bir sürü insan geldi, teşrif etti.
Gerçek mümin huşuya, samimiyete, ihlasa erişir de namazını bu düşünceyle, bu duyguyla, bu inançla kılar.
Aile adına sizler de bir teşekkür edersiniz herhalde. Söylemek istedikleriniz varsa da söyleyebilirsiniz ayrıca tabii.
Ve işte kurtuluşa erer.
Ya babam Giresun'a aşığıydı bilirsiniz hepiniz.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Boş işlerden uzak durur.
Sevdiği topraklarına, sevdiği köyüne geldi.
Boş işlerle meşgul olmaz.
İnşallah son yolculuğuna uğurlayacağız birazdan Allah'ın izniyle.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Allah'ın kendisine vermiş olduğu rızıktan infakını eder.
Yani diyecek bir şey yok. Acımız büyük, kaybımız büyük ama o hep bizim kalbimizde kalacaktır.
Onun en üst mertebesi, seviyesi olan zekatı da yerine getirir.
Her zaman hatırlayacağız onu, hiçbir zaman unutmayacağız.
Bizler de tabii ki yani arkadaşları olarak tabii biz de.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ
İnşallah onun bize
Biz de.
لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ.
bıraktığı eseri devam ettireceğiz.
Evet.
Namusunu, nefsini muhafaza eder.
Elimizden gelen tüm şeyi sağlayacağız inşallah.
Bu noktada bir terbiyesizliği, bir arsızlığı söz konusu olmaz.
Şahin abicim sen de birkaç kelime etmek ister misin?
Olgunluk, kemalat sadece bir noktada değil, birçok noktada yine yakışır, ona yaraşır.
Seve seve. Öncelikle buraya teşrif eden, bizi bu acı günümüze yalnız bırakmayan dostlarıma, arkadaşlarımıza, Aydın Petekçi'yi sevenlere, Petekçi ailesini sevenlere, buraya gelip
Haza mümin, işte Müslüman ne güzel bir örnek, ne güzel bir temsil eğer Biliyorsak, sırf dedirtmek için yapmak değil, öyle olup da dedirtebiliyorsak, böyle örnek olabiliyorsak, öyle şahitlerimiz varsa eğer ne âlâ.
Bizim bu çok acımızı paylaşanlara çok teşekkür ediyorum. Aydın Petekçi'nin onlara son sözünü getirdim. Dedi ki dostlarıma hep selam götür.
Rabbimize sonsuz şükürler,
Onu söyledi bana.
Aleykümselam.
senalar olsun.
Aleykümselam.
İşte
Onu getirdim.
Evet, ben
içerisinde
Allah razı
de üzerimde
bulunduğumuz bu
olsun.
selamlar var.
zaman dilimini bu denli düşünmek, değerlendirmek bize yarışır, yaraşır, yakışır.
Almanya'dan bir sürü arkadaşım yazdı. Haydar abimize son bizim yalnız bırakmayacağımızı bildiği için selamımızı son bir kere ilet dedi.
Biz de onun için bundan hiçbir zaman gafil olmayalım.
Ben yüzünü açtılar gördüm. Herkesin selamını ilettim. Bu da kayıt altında bulunsun.
Tabii bir de bugünün özel bir durumu var.
Allah sabırlık versin.
Amin.
İlk
Cümlemiz.
Rabbim inşallah mekanını cennet eylesin.
özelliği Recep ayı ve Cuma günü, ilk cuma olması münasebetiyle
Biz ondan razıydık. Rabbim de ondan razı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah biz çok dua ettik.
bu sözleri sert ettik. Ama farklı bir durum daha var ki
Rabbim dualarımızı kabul etsin.
Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Aziz ve muhterem kardeşlerim, gördüğünüz gibi dünya hayatının sınırı böyle. Yağmur, yağış, güneş, sıcak falan demeden ahiret yolculuğuna devam. Değerli kardeşlerim, fazla uzatmadan ilk önce Aydın abinin namazını kılacağız, sonra Hacı abinin namazını kılacağız. Şimdi Aydın abi bizlerle yaşadığı süre içerisinde belki bizlerden almıştır, verememiştir, vermiştir, alamamıştır. Böyle alacağı olan, vereceği olan uygun bir lisan ile, evlatlarıyla helalleşsinler. Siz bu Aydın abi hala hayatındayken, kemali sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? Kezalik nasıl bilirsiniz? Kezalik nasıl bilirsiniz? Arkadaşlık, yoldaşlık, komşuluk haklarınızı helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Ahirete mutallık olan haklarınızı helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Bizler de helal ediyoruz. Allahu Teala sizden, bizden, bu merhum kardeşimizden hoşnut ve razı olsun. Niyet ettim Allah için namaza.